Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek PUBG Mobile Lite'a güncelleme detaylarına bakıyoruz. Bunda Rocket Day anlatıyormuş. Ve hemen bilgilerimize geçelim.
Yeni bir PUBG Mobile Lite videosundan selamlar arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde gelecek olan güncelleme hakkında birkaç bilgiler topladım ve size bu bilgilerden paylaşacağım.
Ama arkadaşlar PUBG Mobile Lite gari Mobile Lite'a bakmıyor yani Krafton. En çok gari PUBG Mobile'a bakıyor. Winner Pass'ı bile zor getiriyor. Yani geleceğini pek sanmıyorum ama yine de göstereyim.
Daha önce
Like atıp abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
yapılan bir bonus challenge olayı vardı arkadaşlar. Bu bonus challenge'lara girip işte BC kasabiliyorduk. Bunun detaylı videosunu birazdan göstereceğim ama videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar her videomda olduğu gibi bu videoda bana
Buradan durduralım biz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle daha öncesinde bonus challenge'da böyle bir olay vardı. İşte tekli, eşli, takımlı olarak girebiliyordunuz ve BC kazanabiliyordunuz. Yani 50 BC, işte 100 BC, 50 BC, 150 BC, 250 BC olarak kazanım sağlayabiliyordunuz. Ya da silahlar vardı, işte pompalı vardı, tabanca vardı, giysilerde setler vardı. Bunlara girebiliyordunuz. Bilmeyenler vardır, daha oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Bunları nasıl alıyorduk? BC ile satın alınabiliyordu. 10 BC'ye bilet alınıyordu arkadaşlar. O zamanlar tabii şimdi değişir. Hani ona bir şey diyemiyorum. Belki de değişebilir. Burada işte usta var, çaylak var, kalfa vardı arkadaşlar. Yani ustalarda, kalfalarda biraz daha iyi oyuncular vardı tabii. Puanlar var arkadaşlar. Her girdiğinizde puan topluyorsunuz. Bu puanları
İnşallah böyle bir şey gelir. Winner Pass alaman kardeşlerim inşallah alır. İnşallah herkese nasip olur. Ama pek geleceğini zannetmiyorum. O yüzden yine videomuza devam edelim.
karşılıkta BC satın alabiliyordunuz arkadaşlar. Bu çok güzel bir challenge'tı bu bonus challenge'ımız. Ben bayağı bir yaklaşık 650 BC miydi? İşte 50, 150, 250, 450 BC mi? 550 BC mi ne sanırım kazanmıştım. Buradan da şimdi ödülleri alma yerini göstereceğim arkadaşlar. Aynen bakın. 50 BC, 150 BC, işte pompalı var, tabanca var arkadaşlar ve pompalı ile tabancayı ben almıştım o zamanlar. İyi ki de almışım yani. Dedim ki envanterimde bulunsun. Setler de var bu arada arkadaşlar. Set de alabiliyorsunuz. Bunları puanlar karşılığında alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani puanların karşılığında veriyordum. Mesela 5600 puan karşılığında da bu çiftenin desenini alabiliyordunuz. Puan kasmak kolaydı burada arkadaşlar.
İnşallah böyle bir şey gelir. Ben de çok istiyorum ama sizin fikirlerinizi de yorumda bekliyorum.
Çaylakta ya da şeyde ya da teklide.
Bunun bir saati vardı zaten. Bonus challenge'ın bir saati vardı. O saate karşılık da alabiliyordunuz. İşte 250 BC'nin de aynı şekilde puan karşılığı vardı. O zaman 2500 BC miydi? Yanlış hatırlamıyorum. 50 puana da bu şekilde bilet de alabiliyordunuz. Yani biletler de vardı aynı zamanda. Şimdi ben envanterimde size o bileti de göstereceğim. Ben de hala bir tane bilet duruyor arkadaşlar. Konu tamamen bu şekilde. İnşallah gelir. Bu bonus challenge'ın en güzel yanı şuydu. Hiçbir şekilde BC yatıramamış.
Roket Dayı da istiyor gelmesine.
Bakın, hiçbir şekilde BC yatıramamış kişiler buradan BC kazanabiliyordu.
Ama siz istiyor musunuz istemiyor musunuz bilmem ama.
Biz o zaman baya baya bir kazanmıştık. Sanırım bu ilkbahar güncellemesiyle belki gelebilir. İlkbahar güncellemesiyle alakalı da bir video gelecek arkadaşlar. O videoyu da sizlere göstereceğim.
Ya bence ilkbahar güncellemesi gelmez ama.
Yani bu bonus challenge tamamen bu şekilde. İçinizde bilenler vardır. Eski oldlar bilir bunun nasıl olduğunu. Yeniler için söylüyorum. Ve BC yatıramıyorsan, Winner Pass yatıramıyorsan bu bonus challenge tam sana göre. Zaten sanırım oyun kendisi de şey veriyordu etkinlikte. Bilet veriyordu diye biliyorum arkadaşlar. Şimdi bileti göstereceğim sizlere.
Duralım biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bileti vermiş. Biz de hemen bu videoyu ilerletelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler güncelleme yazabilir yoruma. Yazanlar hepsine kalp atacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka günlerde görüşmek üzere. Cansız, kıymetlisiniz arkadaşlar. Bay bay.